Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ermenistan'da yirmi Haziran'daki erken seçimlerin ardından Ağustos başında Başbakan Nikol Paşinyan önderliğinde kurulan yeni hükümet programını açıkladı. Sputnik'te yer alan habere göre programda, Ermenistan ile Türkiye arasında diplomatik ilişkiler bulunmaması, kapalı sınırlar, Türkiye'nin Dağlık Karabağ'daki kırk dört gün savaşa açıkça müdahil olması, bölgesel istikrarı ve barışı olumsuz etkiliyor. Ermenistan, Türkiye ile ilişkileri ön koşulsuz olarak düzeltmeye her zaman hazırdı. Ermenistan, bugün de Türkiye ile ilişkileri düzeltmeye yönelik çaba sarf etmeye hazır ifadelerine yer verildi. Ermenistan hükümeti, Ankara ve Erivan'ın normal ilişkiler kurulması amacıyla karşılıklı güven atmosferinin oluşturulması için ön koşul sunmadan etkileşim kurmaları gerektiğinin altını çizdi. Ermenistan'da yirmi Haziran'da düzenlenen erken parlamento seçiminin kesin sonuçlarına göre Nikol Paşinyan'ın Sivil Sözleşme Partisi oyların yüzde elli üç virgül doksan bir alarak birinci olmuştu. Eski Cumhurbaşkanı Robert Koçaryan'ın Ermenistan İttifakı yüzde yirmi bir virgül sıfır dokuz oy alırken, eski Cumhurbaşkanı ve Başbakan Serj Sarkisyan'ın desteklediği Onurum Var İttifakı da yüzde beş virgül yirmi iki ile barajı aşarak parlamentoya giren üçüncü parti olmuştu. Buna göre, Sivil Sözleşme Partisi yetmiş bir, Ermenistan İttifakı yirmi dokuz, Onurum Var İttifakı da yedi sandalyeye sahip olmuştu. Paşinyan parlamentoda elde ettiği milletvekili çoğunluğu ile başbakanlığa aday gösterilmişti. Sarkisyan, iki Ağustos'ta Paşinyan'ın başbakan olarak atanmasına ilişkin kararnameyi imzalamıştı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.